Hoş geldiniz.
Anne ne oldu? Babam nerede? Babamı istiyorum ben.
Tamam. Tamam annem. Gelecek. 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 Hadi sen odana geçebilirsin.
Kardeşim nerede Yiğit Savcı?
Kardeşin sağda 13. kapı.
Ferhat, dur.
Kardeşim nasıl?
Kimsiniz beyefendi?
Kardeşiyim ben, abisiyim ben Yiğit Savcı.
Tamam, bir saniye.
Bana haber verin. Bir görebilir
En azından iyi mi? Onu söyleyebilir misiniz?
Ben bir göreyim.
Abi, Ferhat bir saniye.
Kardeşimi göreceğim ben.
Ferhat lütfen dur bir saniye lütfen. Ne olur sakin ol. Bak buradalar. Polisler de içeridedir. Eğer kötü olsaydı haberimiz olurdu lütfen. Ferhat yapma. Yapma.
Dışarıdaki abisi mi?
Evet, Ferhat Aslan.
Gerekirse kapıya birkaç adam daha dikin. Kimse yaklaşmasın buraya. Adamlar bir iki saate düşer zaten. Dışarıdaki adamları da söyleyin tetikte olsun.
Tamam efendim. Girişler tutuldu.
Savcı beyin durumu nasıl?
Geçmiş olsun, önemli bir şeyiniz yok.
Sağ ol.
Efendim?
Sayın savcım, adamlar operasyon sorumlusunu biliyorlar. Hedefte siz varsınız. Yani bir saldırı olabilir. Arkadaşlar evin etrafında konuşlandı. Bu arada bölgede bir hareketlilik de tespit etti arkadaşlar.
Anlaşıldı, güzel. Bizim onları bulmamıza gerek kalmadan onlar bizi buldular.
Dikkat edin sayın savcım.
Tamam, sağ ol.
Hayatım, hazır değil misin daha?
Hazır. Geliyorum şimdi.
Hadi gelirler.
Tamam. Geldim. Hoş geldin savcı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Nedir durum?
Kimse sizi buraya aldığımızı anlamadım. Diğer hastanedeymişsiniz gibi bir algı yaratıldı. Muhtemelen peşinizdeki adamlar yarım bıraktıkları işi bitirmek için tekrar geri gelecekler. Ve biz de onların işini bitireceğiz.
Güzel. Atılan her adımdan dakika dakika haberim olsun.
Savcım, maalesef size bilgi veremeyeceğim. Çünkü operasyondan alındınız.
Ne?
Yüksek Kurul delilleri kararttığınız şüphesiyle böyle bir karar aldı.
Siz beni neyle itham ettiğinizin farkında mısınız?
Fizik takip delillerini değerlendirmediğiniz ve şüphelileri ifadeye çağırmadığınız için bu karar alındı.
Ben Namık Emirhan'ı yakalamak için ömrümü verdim.
Savcım, maalesef durum bu. Operasyonun başarısı için sizi ve ailenizi İstanbul'un dışında bir yerde tutmamız gerekecek belli bir süre. Bunun için size bir araç tahsis ettik ve bir de kalacak yer. Bir saat içinde yola çıkıyorsunuz.
Anlaşıldı. Demek karar verildi. Tamam. Uzaklaştırsınlar bakalım. Alsınlar beni bu davadan. Ama andım olsun. Namık Emirhan'ın ipini ben çekeceğim.
Karısı nerede bunun? Adam içeride yatıyor. Bunun karısı nerede?
Dur bakalım, dur telefon. Suna arıyor. Alo Suna.
Aslı merhaba.
Biz hastanedeyiz. Sen neredesin? İyi misin?
İyiyim. Buraya gelebilir misiniz?
Nasıl anlamadım. Yiğit burada.
Yiğit iyi Aslı. Konuşmamız lazım. Bekliyorum.
Yiğit iyi diyor, konuşmamız lazım. Gelin diyor. Anlamadım ben.
Benim kardeşim iyi mi? Beyefendi bilgi veremiyoruz.
Gel.
Ne diyorsun ha? Nasıl evdeymiş?
Ne bileyim, gelin iyi dedi, Yiğit iyi dedi.